Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Kamuoyunda uzunca bir süredir tartışılan Beşar Esad'ın Moskova ziyareti dün gece gerçekleşti. Putin'in Esad'ı davet ettiğini daha önce Kremlin Sarayı duyurmuştu. Rus medyasında bu konuda bir takım haber ve yorumlar çıkmıştı. Ruslar Putin'in Esad'ı Türkiye ile ilişkileri görüşmek üzere davet ettiğini söylemişlerdi. Bugün de Kremlin'den Esad'ın ziyaretiyle ilgili bir açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, Esad'la Putin'in bugün Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkileri görüşeceğini söyledi. Başka gündem maddeleri de var ama Suriye-Rusya ilişkileri gibi, bölgesel gelişmeler gibi. Ama ağırlıklı konunun bu olduğu anlaşılıyor. Daha önce de zaten Ruslar bunun için Esad'ı Putin'in davet ettiğini söylemişlerdi. Yani Putin Esad'la Erdoğan'la görüşmeyi, Türkiye-Suriye ilişkilerindeki gelişmeyi konuşacak. Anlaşıldığı kadarıyla Esad'a bir takım nasihatlarda, önerilerde bulunacak. Putin bu konuda ısrar ettiğine göre, Esad da oraya gittiğine göre artık bu toplantıdan çıkan sonuçları bekleyeceğiz. Toplantıdan medyaya çıkan sonuçlar, yapılacak açıklamalar çok önemli değil. Bunun nasıl sonuçlandığını, bu görüşmenin nasıl bittiğini sahadaki gelişmelerden anlayacağız. Esad döndükten sonra anlayacağız. Esad'ın Rojava'ya dönük tavrında bir değişiklik olacak mı, olmayacak mı? Türkiye'nin bu işgal girişiminde, saldırılarında yeni bir gelişme yaşanacak mı, yaşanmayacak mı? Sahada ne olacak? Rojava'ya dönük, oradaki Amerikan varlığına dönük Ruslar, Suriyeliler, Türkler, İranlılar birlikte bir şey yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Ne gibi gelişmeler olacak? Esad döndükten sonra Suriye sahasına, Rojava sahasına bakarak bunları daha net görebiliriz ve o konuda daha net bir takım açıklamalarda, değerlendirmelerde bulunabiliriz. Ama Esad'ın gitmesi önemliydi tabii. Putin'in onu davet etmesi önemliydi. Bu Putin'in işi sıkı tuttuğu anlamına geliyor. Sadece Erdoğan'a bir seçim zaferi kazandırmak değil, dediğim gibi Amerika'nın bölgedeki politikasını baltalamak, Rojava'daki süreci tahrip etmek, akamete uğratmak, kendi politik stratejik hedefine göre Türkiye'yi de Suriye'yi de yanında tutarak bir yol haritasını uygulamak istiyor Putin. Bunu ne kadar başaracak, başaracak, başarmayacak mı? Dediğim gibi onlar önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak meseleler. Amerika'ya giden Erdoğan'ın sözcüsü bugün Sullivan'la görüşmüş. Biden'ın danışmanı, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı. İki taraftan da açıklama geldi. Amerikan tarafı işte deprem nedeniyle taziyelerimizi ilettik, ikili ilişkileri ele aldık. İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini konuştuk diyor.
Türk tarafı ise açıklamada, Türkiye Cumhurbaşkanlığı adına yapılan açıklamada ise görüşmede terörle mücadelenin ele alındığı, onların terörle mücadeleden kastı zaten Rojava'dır. Terörle mücadelenin ele alındığı, ikili ilişkilerin, savunma sanayideki taleplerin, savunma ihtiyaçlarının karşılanması meselesinin, bunun ön şarta bağlanmaması meselesinin konuşulduğu ve NATO konusunun ele alındığı söyleniyor. Amerikalılarla Türklerin yaptığı açıklamada Amerikalıların yer vermediği, Türklerin yer verdiği bir terörle mücadele başlığı var. Zaten böyle olduğu, bu anlamda bir pazarlık için, bu anlamda bir görüşme için gittiği çok belliydi. Amerikalılar bunu açıklamalarına yansıtmasalar da Türkler bunu açıklamaya yansıtmışlar. Türk tarafının yaptığı açıklamada bu bir konu başlığı olarak, gündem maddesi olarak belirtilmiş. Öte yandan Reuters'tan bir açıklama geldi. Reuters, Türkiye'nin Finlandiya NATO üyeliğine seçimden önce Nisan ortasına kadar onay verebileceğini söylüyor. Türk yetkililer Reuters'a böyle bir açıklamada bulunmuşlar. Erdoğan da bugün konuştu. Erdoğan, Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı Türkiye'ye davet ettiğini söyledi. Cuma günü görüşeceğiz dedi. Bu işi tamamlamak istiyoruz. Türkiye Finlandiya'ya onay verecek dedi. Bir anlaşma sağlanmış. Öyle görülüyor ki İsveç meselesi de seçimlerden sonraya kaldı. Erdoğan İsveç konusunda kendini çok bağlanmıştı. Çok yüksek perdeden bir takım değerlendirmeler yapmıştı. Ama öyle anlaşılıyor ki İsveç meselesi de halledilmiş gibi görünüyor Amerika'nın baskısıyla. Amerika bu konuda herhangi bir sorun olmayacağını zaten resmi düzeyde açıklamıştı. Dolayısıyla anlayabildiğimiz kadarıyla İsveç ve Finlandiya'ya NATO yolu açılıyor. Seçimlerden sonra Türkiye'de nasıl bir gelişme olacak? Erdoğan kalsa bile Türkiye'nin siyasetinde ne gibi değişiklikler olacak? Onlar da uluslararası medyada çok tartışılıyor. Aslında Türkiye'nin en iyi seçimle beraber yeni bir döneme gireceği de söyleniyor. O konuda da gelişmeleri yakından takip ediyoruz, izliyoruz. Bakalım neler değişecek. Önce iktidar değişecek mi, değişmeyecek mi? Ondan sonra Türkiye'de neler değişecek? Onlara bakacağız. Bugün Suriye Demokratik Meclisi'nden de bir açıklama geldi. Kamışlı'da bir açıklama yaptı Suriye Ulusal Demokratik Meclisi. Suriye İç Savaşı'nın bugün 12. yılı. O 15 Mart 2011'de başlamıştı. Dere'de başlamıştı iç savaş. Suriye Demokratik Meclisi bir çağrı yaptı. Uluslararası topluma Suriye'de demokratik dönüşüme destek vermeleri, barışın sağlanması konusunda, güvenliğin sağlanması konusunda uluslararası toplumdan destek çağrısı yaptı. Böyle bir çağrı geldi. Aynı şekilde Suriye'de yaşayan bütün halklara, bütün dinamiklere de birlikte bir ulusal diyalog etrafında yeni Suriye'nin merkezi olmayan, ademi merkeziyetçi bir Suriye'nin etrafında birleşelim, sorunlarımızı çözelim çağrısı yaptı. Bu da iyi, önemliydi. Suriye Milli Demokratik Meclisi'nin Kamışlı'da yaptığı görüşmenin daha sonra Ayrıntıları Özgür Medya'da da ulusal basında da çıktı. Oradan da takip edebilirsiniz. Seçimlerle ilgili tartışmalar da var. Seçimlerle ilgili tartışmalar aslında Emek ve Özgürlük İttifakı içerisindeki şimdi TİP'le ilgili gelişmeler etrafında dönüyor. Yani Kürtler açısından, HDP açısından. Kılıçdaroğlu'nun HDP'yi ziyaret edeceği açıklandı. HDP'yi aramış CHP'liler Kılıçdaroğlu'na HDP cumartesi günü için bir randevu vermiş. Cumartesi Kılıçdaroğlu'yla görüşecek. Ama bugün medyaya düşen bir habere göre de HDP'nin toplantısı vardı. HDP birinci turda aday göstermeme kararı almış. Kılıçdaroğlu'yla görüşme nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, Bloomberg'in verdiği habere göre HDP birinci turda adayı çıkarmayacak. Yani Cumhurbaşkanı adayı göstermeyecek. Artık HDP'de yok. Yeşil ve Sol Parti var. Yeşil ve Sol Parti aday göstermeyecek. Böyle bir iddia da var. Umarım doğru değildir ama benim de tahminlerim bu yöndedir. HDP Kılıçdaroğlu'yla görüşmenin seyrine göre bu kararını açıklayacak ama büyük ihtimalle de aday göstermeyecek. Bir aday gösterme konusunda bir hamle geldi. Ondan sonra oradan vazgeçildiği gibi görülüyor. HDP'ye dönük kuşatma da devam ediyor. Yani bir sistem Yeşiller ve Sol Parti adıyla seçimlere girecek HDP'yi sadece işte kapatma davasıyla, sadece devlet baskısıyla değil, bir takım siyasi kuşatmalarla, siyasi deyim yerindeyse tezgahlarla da tasfiye etmenin ya da en azından baraj altında bırakmanın hesaplarını yapıyor. Şimdi bunu söylediğin zaman birileri ya HDP ya da Yeşil Sol Parti %7 oy almayacak mı? Yani böyle bir risk mi var? Hayır, böyle bir kuşatma var. Bu kuşatmanın temel amacı da o yani. Yeşiller ve Sol Parti'yi bir biçimde baraj altında bırakmak. Çünkü çok sağlıklı görünmüyor. Mesela <clears throat> TİP, Türkiye İşçi Partisi, Altılı Masa'nın, özür dilerim, Altılı Masa'nın İyi Partisi gibi oldu yani. Ciddi krizler üretiyor. Şimdi Altılı Masa'da İyi Parti'yi güçlendiren, İyi Parti'ye milletvekili veren, İyi Parti'yi bugünlere getiren CHP'ydi ama İyi Parti'nin lideri CHP'nin adaylığına karşı çıktı, bir kriz üretti. Önümüzdeki günlerde ne yapacakları da çok belli değil. Şimdi TİP'liler HDP ile bizim seçmenlerimiz ayrı diyorlar. Aynı havuzdan beslenmiyoruz. Şunu demeye getiriyorlar. Türkler bize oy veriyor ama HDP'ye oy vermiyor. Kürtler bize oy verebilir ama Türkler HDP'ye oy vermez. Dolayısıyla işte Muğla'da biz aday gösterelim, İstanbul'da yarışalım. Aynı seçim bölgesinde biz de aday gösterelim. HDP de aday göstersin diyor. Öbür tarafta zaten <clears throat> Kürdistan'da Hüdapar Cumhur İttifakı'na alındı. Yani Kürt sağıyla Türk solu da HDP'nin etrafında Birleşmiş, bir araya gelmiş bir takım kesimleri böyle altını oyarak devşirmeye çalışıyorlar. Tabii bunlar hesaplı kitaplıdır. Yani bunların sistemden, devletten, iktidardan bağımsız olduğunu düşünmek için insanın aklını peynir ekmekle yemesi gerekir. HDP'nin daha önce meclise taşıdığı bir takım insanlar şimdi TİP'te HDP'nin altını oyarak HDP'yi baraj altında bırakabilecek bir planın parçası haline geldiler. Bu da böyle maalesef bir gerçeklik olarak önümüzde duruyor. Bunları aşabilecek yetenekte bir siyasi duruş da sergilemiyor. O da ayrı bir sorun, ayrı bir sıkıntı zaten. Daha önce söylemiştim. Mesela CHP de Kürdistan'da bazı kanaat önderlerini, aşiret liderlerini, aydınları, böyle toplumda sevilen, sayılan, öne çıkmış insanları aday göstermeye çalışıyor. Bunlara adaylık teklif ediyor demiştim bundan birkaç ay önce. Çünkü bana o tür bilgiler gelmişti. Van'dan, Hakkari'den, Batman'dan, Siirt'ten, Diyarbakır'dan kimlere teklif edildiğine dair. CHP de bir yandan HDP ile diyalog yapıyor ama öte yandan onlar da HDP'nin altını oyacak bir politika yürütüyorlar. CHP'nin listelerinden de sürpriz isimler Kürdistan'da aday olacak bir sürü insana teklif etmişler. Bazıları da bu teklifi kabul etmiş. Kişilerle ilgili bir şey söyleyip spekülasyon yaratmak istemiyorum. Ama bunları daha önce yakın çevremle de paylaşmıştım. Yani CHP'nin HDP'ye dönük siyaseti de çok olumlu olmayacak. Kürt siyaseti bunun ne kadar farkında, Kürt siyaseti buna dönük ne tür önlemleri alıyor onu bilmiyorum. Onunla bir haberim yok. Ama bir yandan CHP, bir yandan işte bu bileşenler, bir yandan Hüdapar, AKP'nin, Cumhur İttifakı'nın baskısı zaten var. Anayasa Mahkemesi'nin kapatma davası HDP'yi böyle bir yola teşvik etti, böyle bir yola daha doğrusu mecbur etti. Şimdi bütün bunların etrafında Kürtleri dediğim gibi devre dışı bırakmak, Kürt seçmeni, Kürt siyasi iradesini tasfiye etmek gibi bu seçimde bir plan uygulanıyor. CHP'nin de burada bir rolü olduğu anlaşılıyor. HDP bileşenlerin de bir rolü olduğu anlaşılıyor. Ama bakalım bu rolü görecekler mi, görmeyecek mi? Kürt siyaseti buna dönük olarak ne yapacak? Bence dönüp Kürtlere baksın, Kürt seçmeninden yükselen tepkiye baksın, Kürt halkının taleplerine baksın. En azından Kürtleri bir arada tutarak, güçlü bir şekilde tutarak önümüzdeki dönemde bu kirli pazarlıkların da, Esad-Putin pazarlığının da, Erdoğan-Biden pazarlığının da sonuçlarını göğüsleyebilecek bir halk, bir kitle gücü hiç olmazsa elinde kalsın. Çünkü önümüzdeki dönemde Kürtleri maalesef yine zor günler, yine saldırıların, işgal girişimlerinin olacağı, yine baskıların olacağı bir dönem bekliyor. Bunu zaten Kürt siyasetçiler de söylüyorlar. Dün yine bu konuda açıklama yapmıştı Kürt siyasetçiler. Dolayısıyla eğer bu tehdidi görüyorlarsa bunu önleyebilecek kitle dinamizminin de böyle dağılmaması için, zarar görmemesi için bu seçimde daha farklı bir siyasi duruş sergilemeleri gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir gün diliyorum.